Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda da yine birbirinden güzel traktörleri hem inceleyeceğiz hem de en son piyasası ne kadar, günümüzde ne kadara gidiyor hepimiz öğreneceğiz ve piyasa hakkındaki en doğru, en net ve en kesin bilgileri bu video sayesinde öğrenmiş olacağız. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız kanalımız büyüyecektir ve daha fazla kişiye hitap etmiş olacağız ve abone olduğunuzda en son en yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız ve tamamen de ücretsizdir. Bu küçük hatırlatmayı sizlere yaptıktan sonra arkadaşlar bu videomuzda Nevşehir Ürgüp'te bulunan Şahin Galeri'de satılan traktörleri inceledim ve kesinlikle şundan emin olabilirsiniz ki harika, nefis bir video oldu. Videoya ülkemizde en çok tutulan, sevilen, piyasası olan, yedek parçası olan ve bir nevi atom karınca her işi görebilen bir traktörden Massey Ferguson 240S traktörden bahsedeceğim. Bilindiği üzere özel üretimi, yerli üretim bir traktör. Bahsedeceğim bu traktör 2001 model tenteli bir traktör. Bu traktörlerin S serisi 49 beygir arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bazı kaynaklarda 45 yazan yerler vesaire var. Fakat 240S serisi 49 beygirlik bir motor gücüne sahip. 3 silindirli Perkins motor var. Bu traktörlerde 8 ileri 2 geri vites var. Bunlar traktörün genel standart özellikleri. Gelelim bu traktörün kendi özelliklerine. Arkadaşlar bu traktörün lastik durumlarını incelediğimizde ön lastik için %80 seviyesinde, %80 durumu, arka lastik ise %50 durumunda, yarısı yıpranmış, yarısı sağlam diyebilirsiniz. %50 durumda traktörün arka lastik durumu için. Bu traktör görüldüğü gibi fabrikasyon kaportası üzerinde iyi durumda, görüntüsü iyi durumda olan bir traktör. Frenleri disk fren arkadaşlar bu traktörün. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. 2 adet hidrolik güç çıkışı var görmüş olduğunuz bu traktörde. İyi durumda ikinci el bir Massey Ferguson 240S 2001 model bir traktörden bahsediyorum sizlere. Çok uzatmayacağım. Hemen en merak edilen kısmı yani fiyatından bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı 440.000 TL. Massey Ferguson 240S 2001 model 440.000 TL'den yeni alıcısını bekliyor. Yine Massey Ferguson traktör incelemeye devam ediyorum. Sıradaki traktör Massey Ferguson 265 1989 model, yine özel üretimi, yerli üretim bir diğer traktör. Bu traktörde adından da anlaşılacağı gibi 65 beygirlik bir motor gücüne sahip. 65 beygir.
iyi. 65 beygirlik bir motor gücüne sahip. Türk Fiat 640 ayarında bir traktör, 1989 model, 8 ileri 2 geri vites var ve 4 silindirli bir motora sahip görmüş olduğunuz bu traktör. Lastiklerini inceleyelim hızlıca. Traktörün ön lastik durumu %70 seviyesindeyken arka lastik durumu daha da iyi durumda. Hatta sıfıra yakın diyebiliriz. %90 seviyesinde traktörün arka lastik seviyesi. Bu traktörde 8 ileri 2 geri vites olduğunu söyledik. İyi durumda göründüğü gibi bir traktör. Disk fren var arkadaşlar. Bu traktörde de ciğerli bir traktör. Görüldüğü gibi full orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. 65 beygirlik bir döneminin en önemli traktörlerinden Massey Ferguson 265 89 model bir traktör. Hemen sizlere satış fiyatından bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz traktör 400.000 TL'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. 89 model Massey Ferguson 265 400.000 TL. Şimdi de sizlere bir üst modelinden bahsedeceğim. Sıradaki traktör Massey Ferguson 275. Bu traktör de daha modelsiz diyeyim diğerine göre, çünkü 1982 model bahsetmiş olduğum bu traktör de 75 beygirlik bir motor gücüne sahip. Gene 4 silindirli bir motor var ve yine yerli üretim, özel üretimi bir traktör. Bu traktörlerin en önemli özelliği yedek parçasının olması, ustasının olması, piyasasının olması. Massey Ferguson zaten ülkemizde bir dönem için yerli traktördü. Bir dönem için tabii ki. 8 ileri 2 geri vites olduğundan bahsettiğim 75 beygirlik bir motor gücüne sahip ve 82 model. Traktörün lastiklerini incelediğimizde ise ön lastik tamamen yeni durumda, %100 seviyesinde traktörün ön lastik. Arka lastik ise bir tık ama küçük bir tık daha yıpranmış diyebiliriz. Arka lastik içinde %95 seviyesinde diyebiliriz lastik seviyesi için traktörün arka lastikli. Bu traktörde 248 UA motor var. Muayenesi yeni yapılmış. Görmüş olduğunuz bu traktör özel üretimi. Ara şanzıman var. Orijinal blok üzerinde. Ayrıca bu traktörde hidrolik direksiyon var ve 2 adet de hidrolik güç çıkışı var. Dönemine göre iyi bir traktörden bahsediyorum sizlere. 75 beygirlikte bir dev bir traktör dönemi için. Fiyatından bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar, bahsetmiş olduğum traktör 449.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. 1982 model Massey Ferguson 275 449.000 TL'den yeni sahibini, alıcısını bekliyor.
Şimdi sizlere belki de ülkemiz çoğunuzun bilmediği bir traktör markasından bahsedeceğim. İşbora 1982 model İşbora SD 4000A. Arkadaşlar bu traktör Japon malı bir traktör. Evet, yanlış duymadınız. Bu traktör bir Japon malı traktör. İşbora markalı bir traktörün dilimize uyarlanmış ve İşbora olarak satışa sunulmuş bir dönem bahsetmiş olduğum bu traktör Şibora ya da İşbora traktör. Arkadaşlar bahsettiğim bu traktörün reklamında bir dönem Şener Şen dahi oynamış. Bu küçük bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Ben reklamı da gördüğümde açıkçası çok şaşırmıştım. Traktörün özelliklerine gelelim. Konumuzdan çok uzaklaşmadan. Görmüş olduğunuz bu traktör 1982 model bir İşbora SD 4000A traktör. 12 ileri 4 geri vites var. 45 beygirlik bir motor gücüne sahip. Bakın 45 beygir fakat 4 silindirli bir motor var bu traktörde. Japon malı, Japon üretimi bir traktörden bahsediyorum sizlere. Diğer özelliklerine gelelim. Arkadaşlar bu traktörün ön lastik durumu %30 seviyelerinde yıpranmış durumda. Arka lastik ise %60 seviyelerinde diyebiliriz traktörün arka lastik durumu için. 45 beygirlik bir motor gücüne sahip. Yani 135 civarı, Massey Ferguson 135 dengi diye düşünüyorum, olabilir. Massey Ferguson 240'lara yakın bir traktör. 4 silindirli olması da enteresan tabii ki. Bunu da belirtmek istiyorum sizlere. 12 ileri 4 geri vites olması değişik. Japon üretimi bir traktör. Hani bu modellerde açıkçası hangilerinde var bilemiyorum bu kadar vites sayısı. Bu modeller için söylüyorum. 82 model. Motorunda yürüründe sıkıntı yok. İyi, fena değil. Çünkü fiyatına göre fena değil diyeceğim size bu traktör için. Neden? Dikkat. Bakın fiyatına dikkat etmenizi rica ediyorum sizden. Çünkü bahsettiğim traktör 99.000 TL. Yani bu fiyata yürüründe çalışmasında sıkıntı olmayan bir traktör için incelediğim traktörler arasında en, en, en ucuz bir traktör. Uzun zamandır bu kadar ucuz bir traktör görmedim arkadaşlar. 99.000 TL. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videomuz kesinlikle reklam amaçlı değildir. Bu video serimizdeki amacım piyasadaki fiyatları takip etmek ve sizlere en son en değerli bilgileri sizinle paylaşmak arkadaşlar. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra sizlere şimdi de sıfır bir traktörden bahsedeceğim. Sıfır traktör Hattat 280G ya da diğer adıyla Hattat 280 Gold traktör. Traktör 2020 model, 2024 model arkadaşlar, yanlış söyledim. 2024 model bir traktör, tenteli bir traktör, 12 ileri 12 geri vites var ve adından da anlaşılabileceği üzere 80 beygirlik bir motor gücüne sahip 4 silindirli, 4 çekerli bir traktör. Hattat 280 Gold traktör. 0 kilo çalışma saatinde Ön lastik %100, arka lastik %100. Daha ne olabilir ki sıfır traktör için? Euro 5 motor var. Autolift fonksiyonu var. 12 ileri 12 geri vites var. 4 adet hidrolik çıkış var. 4 ton kaldırma kapasitesi var. Elektrohidrolik 4 çeker, elektrohidrolik diferansiyel kilidi var. Frenleme ile birlikte devreye giren 4x4 bir traktörden bahsediyorum sizlere. Hattat 280 Gold satış fiyatından da bahsedeceğim. Sıfır fiyatı 1.850.000 TL'den satışa çıkartılmış 80 beygirlik 4 çeker traktör satış fiyatı 1.850.000 TL. Sırada incelediğim traktör ise bir Alman traktörü olan Deutz Fahr 5110G traktör. Görmüş olduğunuz bu traktör 2017 model tarla tipi bir traktör. Klimalı kabin var. Görmüş olduğunuz gibi bir yeşil dev Alman teknolojisi bir traktör. Bu traktörde 40 ileri 40 geri vites var. Vites sayısı fazlasıyla var. Traktörün motor gücüne gelirsek yine adından da anlaşılacağı gibi 110 beygirlik bir motor gücüne sahip. Alman dedik ama bu traktör ülkemizde üretiliyor arkadaşlar. Alman menşeli Türk üretimi diyebiliriz bu traktör için. Deutz Fahr'lar ülkemizde üretiliyor. Bu bilgiyi de vermek istedim. Alman malı derken Türkiye üretimi Alman menşeli. 4 silindirli bir motor var haliyle 110 beygirlik bir dev traktör. 2017 model olan bu traktörün çalışma saati 3152 saatte. Lastiklerini incelediğimizde ise ön lastik için %50 seviyesinde diyebiliriz. Traktörün arka lastik için de yine aynı şekilde %50 seviyesinde diyebiliriz. Traktörün arka lastik durumu da bu şekilde. Destek pistonlu kolları var. 6 adet hidrolik güç çıkışı var. Asansörlü çeki demiri var. Klimalı kabinli bir traktör. Elektrohidrolik 4 çeker. Elektrohidrolik diferansiyel kilidi. Elektrohidrolik PTO. Yağ banyolu disk fren sistemi var bu traktörde. Çamurluk üzerinde hidrolik kolları ayarlama tuşları var. Ekipmana göre ayarlanabilir hassasiyet ayarları mevcut. Baskı barı değişmiş ve bakımları da yapılmış. Bu traktörün de bakım durumu bu şekilde. Hemen uzatmadan fiyatından bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz bu traktörün satış fiyatı 1.449.000 TL arkadaşlar. Deutz Fahr 5110G 2017 model 110 beygirlik bir traktörün satış fiyatı 1.449.000 TL. Arkadaşlar videomuzda bahsettiğim traktörleri beğendiyseniz fiyatlar hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Beğendiyseniz neden beğendiğinizi, beğenmediğiniz yönleri varsa neden beğenmediğiniz, eğer kullandıysanız bu traktörleri tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Ben de okuyorum ve ben de Yorumlardan çok ciddi bilgiler ediniyorum sizin sayenizde. O yüzden yorumlarınız çok önemli. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Siz beğendikçe daha fazla kişiye ulaşacak videolarımız ve abone olursanız da kanalımız büyüyecektir. Abone olmanızı sizden bu nedenle bir kez daha rica ediyorum ve bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.